Geldiniz. Önümüzdeki bir saat arkasından her zaman gösteri sırasında soru sorabilirsiniz. Ben çünkü zaman planlamasına önem veriyorum. Çünkü bir saatlik bir zaman dilimi ayrılmış. Şimdi sizlerin de bazı ben fikirlerini almak istiyorum. Şöyle başlayalım. Benim iki arkadaşım var, aile. Bunlar bir ay önce pazar günü bir araya geliyorlar. Öğlen yemeği ve öğleden sonra işte kahve, çay saati ne kadar birlikte oluyorlar. İki ailenin de kızları var 14 yaşında. Ve bu kızlar birbirlerini çok seviyorlar. Çok da iyi arkadaşlar. Görüşüyorlar, ediyorlar ve bir araya geliyor işte. Çünkü okulları olduğu için öyle ailelerin çok kolay bir araya gelmesi hani bu çok kolay olmuyor bu devirde. Öğleden sonra saat işte bütün 4-5 saat bir arada olduktan sonra annelerden bir tanesi diyor ki, kızım diyor, siz diyor birbirinizi çok seviyorsunuz diyor, niye konuşmuyorsunuz diyor. Aa anne olur mu diyor, bak konuşuyoruz diyor. Elindeki tableti gösteriyor. Yan yana oturuyorlar.
Tablette yazışıyor.
Konuşmak yerine tabletten yazışıyorlar. İkinci olay, Kemal Nur Aydın'ı bilir misiniz? Eski Atlas'ın fotoğraf editörüydü. Sonra National Geographic Türkiye'nin fotoğraf editörlüğünü yaptı. Yani fotoğrafçı bir arkadaşımız.
Evet.
Türkçe, Arapça, Fransızcayı doğuştan, İngilizceyi de sonradan öğrenmiş. Dolayısıyla aynı zamanda rehber. Geçenlerde bir akşam buluştuk, sohbet ediyoruz. Bana bir hikaye anlattı. Dedi ki, bana bir grup verdiler dedi. Kültür Bakanlığı'ndan gelmiş bu istek. İstanbullu bir gruba gezdireceğim. Gruptaki yaş ortalaması 25 ile 30 arasında, bir kişi de 40 yaşında. Bütün dünyadan var. Türkiye'den de Sezgin Yılmaz diye bir arkadaş var. Bu grup dünyada Instagram uygulamasını kullanan ve 1 milyon üzerinde takipçisi olan kişiler.
Şimdi bunlar hiçbir iş yapmıyorlar. Tek yaptıkları iş fotoğraf veya video yüklemek internete. Mesela İstanbul'da kaldılar. Oteller sponsor oldu bunların kalışlarına. Restoranlar sponsor oldu bunların kalışlarına. Ondan sonra işte spa'ya gidiyor oradaki şeyleri. Yani ve mesela bir şeyi beğenmesi için para ödüyorlar. Yani diyelim ki bir ne bileyim bir cep telefonu. Yeni bir model çıkmış bir cep telefonunun fotoğrafını like ettiği zaman o firma ona o like etmesi başına belli bir para veriyor. Dolayısıyla bu işin güzel tarafı. Ama onun yanında bir ekibi var hepsinin. Aşağı yukarı 10-15 kişilik bir ekibi var. Şimdi mesela sinemaya gidiyor. Sinemaya giderken hemen arıyor. Orhan bak şimdi ilk yarım saat patlamış mısır fotoğrafı yükleyeceğiz. Arkasından işte bir tane içecek sinema koltuklarını gönder. Ben 2 saat sinemadayım. Yarımşar saat aralıklarla bu görüntüleri internete yükle. Bunları niye anlattım biliyor musunuz? Çünkü dünya hakikaten çok değişiyor. Şu anda dünyanın başladığından, yani bilinen, hoş geldin. Bilinen dönemden bugüne gelinceye kadar şu anda dünyada 4 ayrı nesil yaşıyor. Birincisi İkinci Dünya Savaşı veya o sırada doğmuş olanlar, yani bizim anne ve babalarımız, buna geleneksel jenerasyon diyoruz. Bunun arkasından bebek patlaması dediğimiz 1960 ile 1952 arasında doğan bir nesil grubu var. 60 ile 80 arasında doğan, yani doğduğunda televizyonla başlayıp sonradan işte bilgisayara geçen nesil, buna X diyoruz. Ve şu anki nesilde Y nesli. Ve hepsinin tipik yaşam özellikleri var. Şimdi ben aşağı yukarı 2000 yılından beri profesyonel olarak, yani daha öncesinde de başladım ama benim hani milatım 2000 yılıdır. O zamanlar birçok gösteri yapıyordum ve çok kalabalık oluyordu. 2010 yılına geldiğimizde ilgi de yok. Yaptığın zaman bakıyorsunuz katılımcıların hepsi 35 yaş üzeri.
Şimdi şey değişiyor. Yani bizim bundan 15 sene evvel National Geographic birlikte büyüdüğümüz işte Atlas gibi dergiler var. Ayda bir çıkıyor ve biz konulara açtık. Yani oradaki yayınlanan konular hakikaten bilmediğimiz, görmediğimiz konular. Ama şimdi ben bakıyorum arkadaşlarımın çocukları 5-6 yaşında artık bir çitanın hayatını biliyorlar. İşte antilopların göçünü en ince detayına kadar 6-7 yaşında öğreniyorlar. Onunla birlikte biraz önce bahsettiğim gibi bu arada 25 yaşın altı Instagram ve Twitter kullanıyor. Onun üzeri Facebook ve diğer şeyleri kullanıyorlar. Yani böyle nesiller arasında da davranış farklılıkları var. Onun için bilemiyorum, yani sizlerin de sonra bir görüşlerini almak isterim. Yani bu günde yüzlerce binlerce paylaşım olmaya başladı. Yani selfie'leri saymıyorum ama yani bir konuyla ilgili ben bir şey görmek istediğim zaman eskiden çok zorlanırdım. Şimdi ama gideceğim yerin fotoğraflarını önceden görüyorum ve binlercesini görüyorum ve dolayısıyla yani ben de doyuyorum artık görüntüye, şeye. Dolayısıyla bilemiyorum, yani bundan sonra işimiz zor. Yani kağıt kalkıyor. İşte bizim belki fark etmişsiniz dergiler de artık yavaş yavaş iPad üstünde olmaya başladı. Yani öyle bir geçiş dönemi yaşıyoruz. Bir takım modalar başlıyor. Mesela selfie modası gibi. 2 sene sonra çok farklı şeyleri konuşuyor olacağız. Böyle bir girizgah yapmak istedim. Bu da bence bir keşif. <laughs> Evet, beni tek kelimeyle tanımlamak isterseniz meraklı. Şimdi lise yıllarında başlayarak ben fotoğraf çekmeye başladım. Sonra gazetelerde işte görüyordum fotoğraf yarışması. Benim beğendiğim fotoğraf ödül almıyor ama abuk sabuk bir fotoğraf ödül. Dedim bunun arkasında mutlaka bir şey, ben merak ettim yani niye o fotoğraf beğenilmiş ve fotoğrafa o şekilde ilgi gösterdim. Amatör olarak fotoğraf çekiyordum ama bir yandan da dalış yapıyordum. Bir arkadaşım, yani hakikaten hayatta bazı enteresan olaylar oluyor. O arkadaşımın girişimiyle bir su altı fotoğraf makinesi aldım. Ve baktım hakikaten bu alanda ilerleyebilirim diye. O şekilde benim maceram 92 yılında başladı fotoğrafçılığı. Daha sonra 2000 yılında İstanbul'dan Ankara'ya uçuyorum. Skylife diye bir dergi var Türk Hava Yolları'nın. Orada Yerköprü diye bir konu işlenmiş. Mağara var, dere var ama iki tane dere şey gibi böyle iki katlı otoyol gibi üstten bir dere gidiyor. Bir mağara var. Mağaranın içinden başka bir dere gidiyor. Bir şelale var falan. Dolayısıyla işte bu Yerköprü Şelalesi, şu Karasu Çayı dökülüyor. Bunun arkasında da 500 metrelik bir mağara var. Yani Göksu Nehri, Silifke'den denize dökülen, bunun içinden geçiyor. Bunun 500 metre ilerisinde de bir kaynaktan Karasu Çayı geliyor. Buradan dökülüyor. Dolayısıyla 2000 yılının Haziran ayında birkaç arkadaş buraya gittik. Ve ondan sonra ben dedim burayı ben keşfedeceğim. Gerçi daha önce mağara araştırmacısı Temoçen Aygen burayı geçmiş, haritalamış. Fakat son bir kısmı var. Su altından geçen bir bölüm. Orayı tabii o zamanki teknik olanaklar el vermediği için o kısmı soru işareti. Dolayısıyla 2000 yılında bir ekip kuraraktan o projeyi yaptık. Birazdan zaten ayrıntılarını göreceğiz. Ve böyle bir çalışma oldu ve ben de mağaracılık ve araştırmacılık ve keşif dünyasına adım atmış oldum. Şimdi fazla uzağa gitmeyelim. Hemen kısaca tarihi yarımadaya bir göz atalım. Daha önceki sunuyu izleyen arkadaşlar bu fotoğrafları anımsayacaktır. Burası Ayasofya'nın arkasında normal turizme açık olmayan bölümde. İşte o zamanki adıyla Aspek, Çiğdem Özkan arkeolog arkadaşımız. Ve bu aslında 95 yılında Göksel, soyadını hatırlayamayacağım bir film yapımcısı arkadaş bu Ayasofya'nın içinde bir takım sarnıçların ve tünellerin olduğunu şey yaptı. 95 yılında onlar araştırıldı. Fakat ondan sonra işte bu 2007 yılında tekrar izin alaraktan amaç buradaki tünellerin, yani bunlar genelde şey bağlantısı. Yani sarnıç var, bu dolunca öbür tarafı dolduruyor. Yani böyle yağmur drenajı o şekilde kullanıyorlar suyu. Bu Bizanslar döneminde olan.
Dolayısıyla biz bu şekilde keşiflere başladık. Burası Hipogenio dediğimiz şey. Burada büyük bir ihtimalle eskiden şeyler vardı. Rahiplerin ölülerini dik olarak gömüyorlar bu odalara. Şurada da devam eden koridorlar var. Ekip olarak bütün bunların ölçümlerini yaptık. Ayasofya ve Topkapı'da toplam 1500 metrelik bir alanı biz ölçtük ve haritaladık. Evet, işte o ölçüm şeylerini görüyorsunuz. Bu koridor olduğu gibi gidiyor ve burada çok enteresan yukarıdan sarkıt ve dikitler oluşmuş. Şurada ufak belki görüyorsunuz. Bakın şu dikitleri görüyor musunuz? Bunlar kireç şeyi. Dolayısıyla bu yüzyıllarca kullanılmadı. İlk biz bu alanlardan geçtik. Çok işte görüyorsunuz şeyleri. Bakın üstünü örmüşler şey olarak, destek olarak. Bu şekilde 1500 metre toplam ölçüm yaptık. Bu da Ayasofya'nın her yere girdik çıktık. Bazıları devam etmiyor. Evet, o bahsettiğim dik olan mezarlar. Bunları Birinci Dünya Savaşı sırası, pardon, işgal sonrasında işgalinde İtalyanların İtalya'ya götürdükleri söyleniyor buradaki şeylerin, rahiplerin. Bu da haremde, haremin altındaki tabii merdiven olmadığı için bakın şuraya kadar su doluyormuş büyük bir ihtimalle. Çok büyük bir alan burası. Aşağı yukarı 40'a 15 metre, yüksekliği de 12 metre falan olması lazım. Yok, 12 değil. 2, 4, 6, 8. 8 metre yükseklikte. Burası da Aya İrini'nin altındaki çok güzel. Burayı niye turizme açmıyorlar? İnanın yani akıl alacak gibi değil. Bu karakol restoran vardı. Oradan girişi var bunun. 3 tane birbirine paralel oda. Hepsi mermerden yapılmış muhteşem bir yapı. Burası da Topkapı Sarayı'nın su kaynaklarında biriktiriyorlar. Dolap ocağı deniyor. Burada eskiden bir tulumba sistemi varmış. Yani şu plastik, şimdi bu pimaş boru kullanılıyor ama o zamanlar burada herhalde demir bir boru vardı ve iki tane at, dolap beygiri derler ya, dolaşıp buradan yukarıya su pompalıyor. Bu da bunlardan iki tane var. İki tanesinin arasındaki geçiş tüneli.
Bu da o dolap ocağının şeyinin su altında kalan kısmı. Buraya dalaraktan burada nişler var. Demek ki zaman zaman burası su oluyor, zaman zaman da şey oluyor. Ama bunun amacı nedir bilemiyorum. Burası da Topkapı Sarayı'nda kutsal emanetlerin bulunduğu, kütüphanenin bulunduğu avluyu biliyor musunuz? O avlunun altındaki sarnıç. Çok güzel sütunlar. Bu büyük bir ihtimalle hani o sıva maddesi, geçirgenliği çok güzel. Yani o zamanlar dahiyane bir şey. Şimdi burada biz burayı dalarak inceledik, ettik.